Bugüne kadar en çok aldığım sorulardan biri Almanya'ya nasıl gittin? Almanya'ya hangi vizeyle gittin? Vize süreci nasıldı? E, neler yapmamız gerekiyor? Bugün Almanya'ya aile birleşimi vizesiyle gelmenin detaylarından bahsediyor olacağız. Aile birleşimi vizesi eğer eşiniz Alman vatandaşıysa ya da çocuğunuz ya da eşinizin ya da nişanlınızın Avrupa'da oturum izni varsa ya da Alman vatandaşıysa aile birleşimi vizesine başvurarak Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Kısaca kendi sürecimden bahsedip hemen neler yapmanız gerekiyor, süreç nasıl ilerliyor bunlardan bahsediyor olacağız. Almanya'da evlenmek istiyorsanız, eğer evliyseniz daha önceden ve Almanya'ya eşinizin yanına gelmek istiyorsanız bu vize türüne rahatlıkla başvurabilirsiniz. Uzun bir süreç. O yüzden bir an önce eğer böyle bir planınız varsa planınızı yapmanızı öneririm. Almanya'da nasıl evlenilir? Almanya'da nikah kıyabilmek için gereklilikler, başvurular nelerdir? Bunlardan da bahsediyor olacağım biraz. Özellikle korona dönemi geldiğinden beri bu süreler daha da uzayabiliyor bölgelere ve şehirlere göre. Madde madde yaşadığım deneyimleri anlatacağım size. Hem de hangi belgeyi ne kadar sürede nasıl alabileceğinizi az buçuk öğrenmiş oluyor olacaksınız. Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun içeriği biraz daha farklı. Bugüne kadar en çok aldığım sorulardan biri Almanya'ya nasıl gittin? Almanya'ya hangi vizeyle gittin? Vize süreci nasıldı? E, neler yapmamız gerekiyor? Bu konulara birazcık bugün değinmek istiyorum. Bugün Almanya'ya aile birleşimi vizesiyle gelmenin detaylarından bahsediyor olacağız. Öncelikle kısaca aile birleşimi vizesinden bahsetmek istiyorum. Aile birleşimi vizesi eğer eşiniz Alman vatandaşıysa ya da çocuğunuz ya da eşinizin ya da nişanlınızın Avrupa'da oturum izni varsa ya da Alman vatandaşıysa aile birleşimi vizesine başvurarak Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Kısaca kendi sürecimden bahsedip hemen neler yapmanız gerekiyor, süreç nasıl ilerliyor bunlardan bahsediyor olacağız. Ben bu vizeye başvurduğum zaman biz evli değildik, nişanlıydık ve eşim Alman vatandaşı olduğu için ben bu vize türüne başvurup Almanya'da evlilik gerçekleştirebiliyor oldum. Almanya'ya geldim ve nikahımız Almanya'da kıyıldı. Yani aslında Almanya'da evlenmek istiyorsanız, eğer evliyseniz daha önceden ve Almanya'ya eşinizin yanına gelmek istiyorsanız bu vize türüne rahatlıkla başvurabilirsiniz. Fakat böyle rahatlıkla dediğime bakmayın, birazcık e, uzun bir süreç. O yüzden bir an önce eğer böyle bir planınız varsa planınızı yapmanızı öneririm. Çünkü minimum dört ila sekiz ay arası süren bir süreci var. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak söylüyorum. Öncelikle eğer evliyseniz, Türkiye'de evlenmişseniz ve eşiniz Almanya'daysa, oturum izni varsa ya da Alman vatandaşıysa bunun için istenen belgeler çok farklı. Eğer Almanya'da evlenecekseniz, nişanlıysanız ve eşiniz Alman vatandaşı ya da oturum izni varsa bunun için daha farklı belgeler isteniyor. Bugün Almanya'da nasıl evlenilir? Almanya'da nikah kıyabilmek için gereklilikler, başvurular nelerdir? Bunlardan da bahsediyor olacağım biraz. Öncelikle yapmanız gereken ilk şey AIDATA platformuna girip oradan e, ulusal vize başvurusu için bir randevu tarihi e, başvurusu yapmanız gerekiyor.
AİDATA sitesine girdiğiniz zaman orası sizi yönlendiriyor olacak. Oraya girip yanlış hatırlamıyorsam seksen T L gibi bir ücret ödeyip e, randevu tarihi atanması için size bir e, aplikasyon yapıyorsunuz. Ve daha sonrasında bu aplikasyon size iki üç ay sonra atanıyor. Özellikle korona dönemi geldiğinden beri bu süreler daha da uzayabiliyor bölgelere ve şehirlere göre. İstanbul'da benim bir buçuk ay sonra atanmıştı randevu tarihim. Randevu tarihim bir buçuk ay sonra belli olmuştu. Konsolosluktaki görüşmem tam iki buçuk ay sonraya verilmişti. O yüzden eğer böyle bir planınız varsa hemen hemen bu tarihi başvurmanızı size öneririm. Zaten süreç uzayacağı için bazı sebeplerden dolayı ne kadar erken hallederseniz o kadar iyi. İkinci süreçte şu şekilde oluyor. Konsolosluk görüşmesi. Randevu tarihini al, aldınız, tarihiniz atandı, randevu gününüz geldi. Konsolosluğa gideceksiniz. Hangi belgelere ihtiyacınız var? Biz Almanya'da nikah yapacağımız için ona göre hazırladık belgeleri. Ben burada önüme unutmamak için yazdım. Aynı zamanda madde madde yaşadığım deneyimleri anlatacağım size. Hem de e, hangi belgeyi ne kadar sürede nasıl alabileceğinizi az buçuk öğrenmiş oluyor olacaksınız. Öncelikle iki adet başvuru formu gerekiyor. İki adet başvuru formunu e, yine AİDATA'dan ya da Almanya'nın resmi sitesinden alabilirsiniz, indirip kendiniz doldurabilirsiniz ya da konsolosluğa gidip o günde doldurabilirsiniz. Bu pek sorun olmuyor fakat başvuru formu önemli. İkinci en önemli şey ise yetmiş beş euro olan vize ücreti. Eğer evliyseniz, eşiniz Alman vatandaşıysa ama evli olmanız şart ve Alman vatandaşı olması şart eşinizin. O zaman yetmiş beş euro vize ücretinden muaf oluyorsunuz. Biz o süreçte evli olmadığımız için, nişanlı olduğumuz için ben bu ücreti ödedim konsolosluğa. Bunun için parayı, yani euro, yetmiş beş euroyu yanınıza almanız ve konsolosluk randevunuza o ücretle gitmeniz yeterli olacaktır. Çünkü direkt elden alıyorlar sizden parayı. En azından İstanbul Konsolosluğu'nda ben bu şekilde yaptım. Üçüncü belgemiz ise biyometrik fotoğraf. İki tane, iki tane, <laughs> iki tane değil, üç tane göstermem. İki tane biyometrik fotoğraf gerekiyor arkadaşlar. altı aydan eski olmamalı ve istenen şartlara göre ölçüleri olmalı. Yine e, bunun da internetten boyutlarına bakabilirsiniz biyometrik fotoğrafın. Daha sonra her iki eşin de nüfus kayıt bilgilerini içeren Formül B belgesi. Bu belgeyi nereden alabilirim? Nasıl alabilirim? Gidiyorsunuz bağlı olduğunuz nüfus müdürlüğüne.
Bu, da, bu belgeyi talep ediyorsunuz. Fakat bu belgeyi talep etmeden önce oradaki kişi size diyor ki eğer sen evlenmek istiyorsan eşinin bu belgeyi alıp bize vermesi orijinali. Bakın orijinali çok önemli. Ve bizi bu orijinaline göre sana bu belgeyi düzenleyebiliriz diyorlar. İlk önce eşinizin, Almanya'daki eşinizin bir talepte bulunması gerekiyor. Talebi de şu şekilde olması gerekiyor. Ee, yine kendi oturduğu nüfus müdürlüklerinde talep olması gerekiyor. Talebin de şu şekilde olması gerekiyor. Ben şu şu kişisiyle evleneceğim ve o yüzden böyle bir belge almak istiyorum, talep ediyorum. Ee, bana verir misiniz? Ya e, mail yoluyla bunu isteyecek ya da gidecek eğer randevu alabiliyorsa. Çünkü Almanya'daki bürokrasi ile Türkiye'deki bürokrasi çok farklı. Ben nüfus müdürlüğünden bir günde gidip randevusuz bir şekilde bu belgeyi alabilirken eşim bu belgeyi alabilmek için ilk önce randevu almak zorunda kaldı. Daha sonrasında da randevuyu aldıktan ve belgeyi talep ettikten sonra iki hafta beklemek zorunda kaldı bu belgeyi almak için. O yüzden bu belgeleri hazırlamadan önce mutlaka e, bağlı bulunduğunuz yerleri arayıp sormanız gerekiyor. Eşimin bu belgeyi alabilmesi için, tam e, Formül B belgesini alabilmesi için benim onaylı pasaport fotokopim, e, noter onaylı pasaport fotokopim ve çevirisi gerekiyordu. Ben onu ona verdim ve o şekilde o Formül B belgesini aldı. Onun almış olduğu Formül B belgesiyle ben kendi bulundu, bağlı bulunduğum nüfus müdürlüğüne giderek Formül B belgesi talep ettim ve evleneceğimize dair ilk belgeyi biz aslında almış olduk. Daha sonra e, başvuru sahibinin, yani eğer başvuran kişi sizseniz sizin tam tekmil nüfus kayıt örneği. Evet, tam tekmil nüfus kayıt örneği. Bu belgenin e, aslı, çevirisi, noter onaylı çevirisi ve fotokopisi gerekiyor. Bunların hepsi maddiyat, zaman, süreç arkadaşlar. O yüzden böyle bir yola girmek istiyorsanız bazı şeyleri gözden çıkarmanız gerekiyor. Eğer varsa sizin ve eşinizin boşanma tercümeleri, eğer yoksa herhangi bir şey gerek yok. Ve aslında en önemli konuya gelmiş olduk. A bir Almanca belgesi. Kendi deneyimimi anlatmak istiyorum ilk önce. Eğer siz de böyle bir şey düşünüyorsanız, sizin de böyle bir durumunuz varsa benim deneyimimden feyz alabilirsiniz. Çünkü bayağı sıkıntılı geçti bizimki. Ben üniversitede Fransız dili ve edebiyatı okudum. Fakat seçmeli olarak Almanca dersleri aldım. Ve transkriptimde aslında Almanca'ya sahip olduğum, Almancayı bildiğim e, görünüyordu. Ve transkriptimiz uluslararası geçerliydi.
Ben bu, bu bilgiyi bildiğim için A bir belgesi alıp almamam gerektiği konusunda soru işaretlerim vardı. Çünkü Almancayı aslında biliyordum ve sertifikam da aslında üniversiteden sertifikam vardı. AİDATA'yı aradım ama aslında AİDATA'yı aramamam gerekiyordu. Çünkü AİDATA e, turistik vizelerin, yani ulusal vizeler için bizim direkt konsoloslukla iletişime geçmemiz gerekiyor. AİDATA diğer vize türleriyle ilgileniyor. Fakat ben bunu o süreçte bilmiyordum. AİDATA'yı aradım ve dedim ki benim böyle böyle transkriptim var. Almanca belgesine hala ihtiyacım var mı? Bana dediler ki işte gerek yok, eğer bunu kanıtlayabiliyorsan, eğer e, konuşabiliyorsan birazcık sorun yok. Ben de o yüzden hiçbir şekilde Almanca belgesi almayı düşünmedim. Ve bu Almanca sınavına girmek, belgeyi almak, yer bulmak, hazırlanmak vesaire minimum üç ayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Eğer daha öncesinden Almanca bilginiz yoksa altı ay derim. Çünkü eğer Almanca bilmiyorsanız, Almanca öğrenmeniz gerekiyorsa öğrendiniz. O zaman da Goethe ya da Ö S D enstitülerinden, Goethe ya da Ö S D, sadece ikisi kabul ediliyor. Enstitülerinden sınav için yer bulmanız gerekiyor. Sınav için yer bulmanız gerçekten çok zor. <laughs> Yani e, ben şansa buldum ama gerçekten hepsi bir anda doluyor. O yüzden öğrenmeniz, sınav için yer bulmanız, sınava girmeniz, sınav sonuçlarınızın gelmesi, sertifikanızın size ulaşması. Hepsi yaklaşık iki ay, üç ay sürüyor. Artı öğrenme süreniz. O yüzden kesinlikle buna bir beş altı ay ayırmanızı öneririm. Eğer Almanca bilmiyorsanız, biliyorsanız iki üç ay gibi bir süreçte sertifikanıza sahip olabilirsiniz. Bu çok önemli bir detay. Ee, üniversite transkriptiniz hiçbir şekilde, hiçbir yerden aldığınız Almanca kursu hiçbir şekilde kabul edilmiyor. Sadece Goethe ve Ö S D kurslarından alabileceğiniz sertifikalar kabul ediliyor. Ee, bu sınavların da çok yüksek ücretleri var. Onları da bahset, ondan da bahsetmek isterim. Sınav ücreti iki bin T L arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi böyle bir yola giriyorsanız belirli bir bütçe, sabır <laughs> ayırmanız gerekiyor. Eğer bazı istisnalar var bu A bir belgesi için. Eğer bir engeliniz var, eğer bir engeliniz varsa ve bunu ka- e, do-, kağıtla birlikte kanıtlayabiliyorsanız, eğer öğrenemeyecek koşullar içindeyseniz, yani atıyorum dört kere sınava girdiniz ve geçemiyorsunuz bir şekilde, olmuyor yani, hani herkes yapabilmek zorunda değil. Bunu bir şekilde kanıtlıyorsunuz, anlatıyorsunuz <laughs> derdinizi. Ve bir de eğer çocuk üzerinden başvuru yapıyorsanız, yani eğer çocuğunuzun, çocuğunuz Alman vatandaşıysa ve onunla birleşmek için, onun yanına gelmek için Almanya'ya geliyorsanız, o zaman A bir belgesine ihtiyacınız olmuyor. Ama evlenmek istiyorsanız, herhangi bir engeliniz yoksa bu belge kesinlikle zorunlu, hiçbir istisna kabul edilmiyor. Şimdi de eşinizin, eşiniz tarafından istenilen belgeler var konsolosluğa vize başvurunuza gittiğiniz zaman. Onlar da şu şekilde: eğer eşiniz Türkse, Eşinizin ikamet kaydı belgesi, altı aydan eski olmamalı, Almanya'da yaşadığı ikametin belgesi ve tam tekmil nüfus kayıt örneği. Bunun da aynı şekilde tercümesi, noter onaylı ve e, fotokopisi. Bunlar gerekiyor. Eğer eşiniz Alman vatandaşıysa, yani aslında benim durumumdaki gibi ise, eşinizin pasaportu ve pasaport fotokopisi, eşinizin Alman doğum belgesi, varsa mavi kartının fotokopisi, yoksa Alman doğum belgesi zaten yeterli. Fakat yine burada bir çizgi çekmek istiyorum buraya. Çünkü bu belgeleri almak Alman bürokrasisinde uzun süren işlemler. Yani bu belgeyi almak istiyorsunuz, başvuru yapıyorsunuz, randevu tarihi veriliyor size. Randevu tarihinden sonra belgeyi alıyorsunuz ve bunların hepsi bir ay sürüyor. Yani eğer bu belgeleri almanız gerekiyorsa bunları daha önceden hazırlamanızı, bulunduğunuz bölgeyi, Almanya'da eşinizin bulunduğu bölgedeki e, gerekli kişileri arayıp öğrenmesi, ona göre ilerlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten bir şeyler son ana kaldığı zaman çok stresli, çok telaşlı oluyor. Hiç böyle bir şey yaşamanızı istemem. Biz yaşadık. O yüzden her şeyi daha öncesinden bence fikrimce halletmiş olun. Ve son olarak bir belge kaldı. O belge de şu şekilde. Eğer Almanya'da evlenecekseniz bu belgeyi alıyorsunuz. Eğer eşinizle evliyseniz, Türkiye'de evlenmişseniz ve eşinizin yanına gidiyorsanız Almanya'daki ya da çocuğunuzun yanına gidiyorsanız böyle bir belgeye ihtiyacınız yok. Ben Almanya'da evlilik gerçekleştireceğim için eşimle bu belgeye ihtiyacım vardı ve biz bunu e, bulunduğumuz, eşimin bulunduğu, bağlı bulunduğu Standesamt'tan aldık. Standesamt aslında evlilik gerçekleştirme yeri, yani belediye gibi düşünebilirsiniz e, Türkiye'deki. Oraya eşiniz gidiyor ve sizinle evlenmek istediğini beyan ediyor. Her e, Almanya'da bölgeler ayrı ayrı olduğu için her bölgenin bağlı bulun, bulunduğu kuralları ve işleyiş düzeni var. O yüzden bunu genelleştirmek doğru olmayabilir. Çünkü ben bunu daha önce farklı yollardan yapan insanlarla da konuşup görüştüm. Bizim bulunduğumuz şehirde biz Frankfurt'ta yaşıyoruz ve Heusenstamm Standesamt'tan başvuru yaptık evlenmek için. Orası bize sadece benim pasaportumun ve pasaport fotokopimin yeterli olacağını söyledi bizim nikah tarihi alabilmemiz için. Fakat bazı bölgeler sizin pasaportunuzu noter onaylı tercümesini, tam tekmil nüfus kayıt örneği gibi Formül A, Formül B gibi belgeler de istiyorlar. Biz yine daha öncesinden bu belgeleri aldığımız için orada göstermek için götürdük oraya. Fakat sadece pasaportumun yeterli olacağını söylediler.
Ama yine altını çiziyorum. Bazı bölgelerde bu saydığım belgeleri talep ediyor. Nikah tarihi randevusu alabilmeniz için. O yüzden eşiniz giderken gitmeden önce arayıp sorabilir hangi belgelere ihtiyacı olduğunu ve bu sayede alacağınız nikah tarihi randevusu onayını, yani nikah tarihi onayı belgesini de sizin konsoloslukta başvuru yapmaya giderken yanınızda götürmeniz gerekiyor. Eğer Almanya'da evlenecekseniz nişanlınızla ya da sevgilinizle. Şimdi birazcık da sonraki süreçten bahsetmek istiyorum. Konsolosluğa gittiniz, belgeleriniz tam, hiçbir eksiğiniz yok. Olabilir bu arada, konsolosluk vizenizi iptal etmiyor. Size mail atıyor, diyor ki sizin şu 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 belgeleriniz eksik. Bize en son ver, e, verebileceğiniz tarih şu şu tarihtir. O tarihe kadar bu belgeleri tamamlamanız gerekmektedir. Siz de o belgelere bakıyorsunuz, belgeleri tamamlıyorsunuz ve işlem devam ediyor. Hiçbir belgeniz eksik değil. Değilse ondan sonraki süreçte sizi neler bekliyor? Önce belgeleriniz konsoloslukta işleniyor. İşlendikten sonra ev, eşinizle beraber yaşayacağınız bölgeye, eşinize e, bölgedeki yabancılar dairesine belgeleriniz ilk önce elektronik, daha sonra posta yoluyla iletiliyor. Ve başvurunuz aslında ilk olarak bu aşamada başlamış oluyor. Daha sonra Yabancılar Dairesi sizin belgelerinizi incelemeye başlıyor. Fakat burada da yine altını çizmek istediğim bir nokta daha var. Her bölgenin Yabancılar Dairesi yoğunluğa göre bir ila dört ay arasında cevap vermeme hakkına sahip. O yüzden iki ila üç ay arasında konsolosluğa mail atmamanız, ulaşmamanız gerekiyor. Onlar size ulaşıyor eğer eksik bir belgeniz varsa ya da eğer Yabancılar Dairesi sizden bir belge talep ediyorsa ekstra olarak, ki ediyor. Ee, o yüzden dediğim gibi başvurunuzu ne kadar erken yaparsanız o kadar hızlı ilerler. Yani eğer siz seneye evlenmeyi düşünüyorsanız sizin şu andan itibaren bu işlemleri gerçekleştiriyor olmanız gerekiyor. Bağlı bulunduğunuz Yabancılar Dairesi eşinize ulaşıyor ve eşinize diyor ki bize şu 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 belgeleri vermeniz, iletmeniz gerekiyor. Yani eksik belgeleri. Aslında eksik değil, sürecin devamından bahsediyorum. O belgeler de şu şekilde. Eşiniz şu belgeleri göstermek zorunda. üç aylık maaş bordrosu ya da gelir belgesi. Eşiniz Alman vatandaşıysa üç aylık maaş bordrosu istenmiyor. Ama koronadan sonra bu değişti. O yüzden neye göre isteyip neye göre istemediklerini bilmiyoruz. Bazı kişilerden isteniyor, bazı kişilerden istenmiyor. Bizden istendi. Son üç aylık maaş bordrosu ya da kendi işini yapıyorsa gelir belgesi. Eşinizin ikamet belgesi, nerede yaşadığına dair. Eşinizin ee, tapu, yani eğer üzerinde ev, araba tarzı şeyler varsa bu belgeler ve e, Eşinizin işiyle alakalı belgeler. Yani aslında özetlemiş olursak iş gelir belgesi, tapu, ev, araba, bunlar için belge ve nerede yaşadığına dair ikametgah belgesi, bunlar isteniyor. Bunları gönderdikten sonra eğer herhangi bir problem yoksa, ne gibi problemler mesela? Almanya hükümeti eğer aile birleşimi yapmak istiyorsanız bazı e, şartlar koyuyor. Bu şartlardan birisi de eğer e, eşiniz yanınıza gelmek istiyorsa evde e, kişi başına düşen metrekare yetmiş beş metrekare olması gerekiyor. Yani eğer siz aynı evde yaşayacaksanız ve evinizin e, metrekaresi yeterli değilse değilse vizeniz sıkıntıya girebilir. Çünkü böyle bir kural var. Kişi başına kişi başına düşen bir metrekare var ve bu metrekareyi uyum, uyumlu olması gerekiyor. Eşinizin oturduğu ev, kendine ait evi varsa ya da kiradaysa kira sözleşmesi isteniyor bu arada. Bunu eklemeyi unuttum. Eğer kirada oturuyorsa eşiniz kira sözleşmesi gerekiyor. Eğer metrekare uygunsa evin metrekaresi ikinizin yaşayabileceği kadar ve gelir düzeyi uygunsa, gelir düzeyi de bölgeden bölgeye değişiyor. Metrekarede sıkıntı yok, gelir belgesinde sıkıntı yok, kira sözleşmesi, her şey tamam, eşiniz belgeleri gönderdi. Bundan sonra ne oluyor? Eğer metrekarede sıkıntı varsa, eğer gelir durumu yetersizse, bu tarz durumlarla karşılaşıyorsanız eğer, bu durumda yapmanız gereken şey bir kefil bulmanız arkadaşlar. Bunu zaten size Yabancılar Dairesi söyleyecek. Diyecek ki senin gelir durumun iki kişi için yeterli değil. Eğer çocuğunuz varsa onlar da dahil. Senin e, kira işte e, ev metrekaresi yaşamanız için yeterli değil. O yüzden senin bir e, kefil bulman gerekiyor ve sana bir belge gönderiyor. O belgeyi bulduğunuz kefilin doldurması gerekiyor. Bulacağınız kefil çok önemli arkadaşlar. Ailenizden, akrabanızdan herhangi biri olabilir. Fakat gelir durumu yüksek olması gerektiği için e, bu durumda e, mantıklı bir mantıklı bir hareket yapmanız gerekiyor. Çünkü kefil belgesi yüzünden e, vize alamayan kişileri de gördüm. Böyle bir durumla karşılaşmanızı istemem. O yüzden eğer eşinizin gelir durumu yetersizse veya gelirini kanıtlayamıyorsa henüz, yeni işe girdiyse vesaire, bu tarz durumlar da oluyor. O zaman e, bir kefil bulup Verpflichtungserklärung, yanlış hatırlamıyorsam bu belgeyi doldurup e, ikametgah, kira, gelir, tapu, e, iş sözleşmeleriyle beraber bu belgeyi de iletmesi gerekiyor. Zaten dediğim gibi Yabancılar Dairesi sizi bu konuda yönlendiriyor olacak.
Eğer hiçbir şekilde bir sorun yoksa, yani gönderdiğiniz belgeler okeyse eşiniz tarafından da sizin tarafınızdan da sizden ekstra belge talep iste edebilirler. Eğer dosyalarınızın incelenme ve işlenme süreçleri uzunsa, uzun sürdüyse bazı dosyalarınızın e, geçerlilik tarihleri doluyor olabilir. Bu yüzden sizden bu, bu belgeleri yeniden isteyecek olabilirler. Hazırlıklı olun derim. Gerçekten böyle bu süreç çelik gibi bir sabır gerektiriyor. Yıkıl, yılmayın. E, eşinizle beraber el ele verin ve bunu yapın. Çünkü gerçekten bazı evlilikler, ilişkiler sorun bile yaşıyor bu tarz durumlardan dolayı. Ne yazık ki bürokrasi bu şekilde ilerliyor. Keşke daha farklı bir yol olsa ama böyle. Ee, uzun süren bir süreç. Kendi süre, bizim sürecimiz tam yedi ay sürdü. Fakat benim içerisinde A bir belgesi almam gerekiyordu. Onun zaten almam iki üç ay sürdü. İkinci, üçüncü aydan sonra da yaklaşık bir dört ay eşimin eşimin yabancılar dairesine belgeleri vermesi, benim ekstradan eksik talep edilen belgeleri tamamlamam vesaire vesaire derken biz üç kere nikah tarihimizi ertelemek zorunda kaldık. on dört Eylül'de olacak nikah tarihimiz ilk önce on dokuz Kasım'a, daha sonra da dört Mart'a ertelendi. dört Mart'ta evlenebildik. Şu anda evliyiz, Almanya'dayım. O yüzden dediğim gibi çelik gibi bir sabra ihtiyacınız var. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlara bırakın. Yardımcı olmayı gerçekten çok isterim. Çünkü aynı süreçten geçtiğim için işin gerçekten zorluklarını, stresini e, biliyorum. Benim de kafamda çok fazla soru vardı. Bekliyorum, cevap yok, arıyorum, kimse açmıyor. Bu tarz şeyler yaşanıyor ama her zaman e, bulunduğunuz bölgedeki, e, bulunduğunuz, bağlı olduğunuz bölgeyi arayın ve en detaylı bilgiyi onlardan isteyin. Çünkü bölgelere göre değişiklik gösteriyor Almanya'da bürokrasi. Türkiye'de durum aynı. Baktığınız zaman ihtiyacınız olan belgeler aynı ama çocuklu gidiyorsanız, çocuk üzerinden gidiyorsanız ya da evlenmiş olarak gidiyorsanız daha farklı prosedürlerde olabiliyor. Eğer Almanya'da evlenmek istiyorsanız benim anlattığım prosedürü yaşıyor olacaksınız. Son olarak belgeleri tamamladınız, her şey bitti. Artık bekleme sürecindesiniz ve e, vizenizi bekliyorsunuz. Artık eksik hiçbir şey kalmadı. Zaten yapa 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 kurdu oluyorsunuz bu işin. Eee Size konsolosluk bir mail atıyor. Diyor ki bize e, sağlık sigortası yapın. Siz de sağlık sigortanızı yapıyorsunuz. Yaklaşık bir hafta içinde kargonuz, pasaportunuz elinize ulaşıyor. Benim çok kötü bir anım olmuştu. <laughs> Nikahımız dört Mart'a ertelendiği için, fakat ben geç, geçen senenin Eylül, Temmuz ayında başvurmuş olduğum için vizem geldiği zaman aşırı seviniyorum, zıplıyorum, ağlıyorum falan. Vizemi bir açtım. Başlangıç süresi olduğumuz tarihten bir buçuk ay sonra başlıyordu. O yüzden bayağı yıkılmıştım yani. Hemen gideceğimi düşünüyordum çünkü Almanya'ya ama bir buçuk ay daha beklemek zorunda kaldım.
Dediğim gibi umarım çok kolay, hafif, sorunsuz bir süreç yaşarsınız. Herhangi bir sorunuz olursa yardımcı olmayı gerçekten çok isterim. Bir sonraki videomda Almanya'ya aile birleşimi vizesiyle geldikten sonra yapılması gereken işlemler neler? Almanya'da ehliyet süreci, ehliyetinizi kullanabiliyor musunuz? Yapmanız gerekenler neler? Oturduğumuz mahalle, kiralar ve mobilyalar. Bu konulardan bahsediyor olacağız birazcık da. Yani yaşama dair aslında biraz da burada. Ee, eğer görmek istiyorsanız videomu, bir sonraki videomu bildirimleri açmayı unutmayın. Ve varsa sorularınızı yorumlara bırakın. Fazla bu şekilde içerik görmek istiyorsanız kanalıma abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi davranın.